Yani bilmiyorum, bin kere sordum işte. Çok geziyorsun, hiç ders çalışmıyorsun. Sen eskiden hiç böyle değildin.
Ya Zeynep istersen bir ara yani, merak etmesin.
Üf, ederse etsin, hiç umurumda değil.
<sighs> Peki başka bir şey demedi mi?
Hayır, bu kadar. Yani sabah zaten hiçbir şey yoktu. Ne oluyor anlamıyorum ben.
Anladım. Yani benimle alakası yok değil mi? Yani benimle çıktığın için ya da dışarı çıktığın için.
Bilmiyorum ama boş ver yani, gel.
Neyse.
Bir dakika. Hani arkadaşları gelecekti?
Ha, gelirler ya.
Hiç sanmıyorum, tek başına kutlamak istiyor gibi.
Hi guys.
Hey, how are you?
Hi.
Hay.
How are you?
Good. Let's have a seat.
Ben yalnız geleceğini sanıyorum ama iyi oldu. Zeynep de gelmiş.
Değil mi?
Ne değil mi?
Çok iyi oldu diyorum yani.
Evet. Çok güzel.
Yok bir şey.
I guess she didn't trust you to come alone.
Ne dedi o?
Aa, kol, kol, kolyen. Kolyeni çok beğenmiş.
Oradan aptal gibi mi görünüyorum Kerem?
Sana hediye aldım.
<laughs> Ay Mehmet. Çok teşekkürler.
Zeynep de
Hı, beraber.
Okay. Oh, Murakami.
Çok mu seviyor?
Thank you. Dear Jane, hope you have a great birthday. Love, Kerem and Zeynep. Zaker?
Evet, Zeyker. Zeynep Kerem yani ikimiz.
Oh.
Biz.
Thank you. En kısa zamanda okuyacağım.
Aa, <laughs> menüleri alabilir miyiz? It's gonna be a good night. Aa, canım ne yiyeceksin?
Hmm, ben daha karar vermedim. Sen?
İstersen pizza yiyelim. Sen çok seversin dört peynirli pizza.
Bak sen çok sever misin dört peynirli pizzayı, istersen ondan.
Lazanya ister misin?
Lazanya.
Ah.
Onu da mı çok seviyorsun?
Ama kıvamı önemli. Çok pişmiş olacak.
Kerem, ben buna dalacağım birazdan. Çok az kaldı.
Zeynep lütfen sakin ol canım.
Konuşacağız seninle bunları sonra, tamam mı?
Konuşuruz.
Aramızda önemli değil.
Ben galiba bir salata yiyeceğim.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Ee, Sezar salata sever misin, tavuklu falan?
Bayılır.
Sana sormadım canım. Hı? Bak bayılır mısın, ondan ye istersen.
Pizza yemiyoruz o zaman.
Evet canım, pizza yemiyoruz. Neden biliyor musun? Çünkü biz insanların içinde pizza yemiyoruz. Biz genelde pizzacı kapatıyoruz. Sevgilimle pizzamızı beraber yapıyoruz ve baş başa yiyoruz.
Anlamadım.
Anlamazsın tabii işine gelmeyince. <laughs> Değil mi hayatım?
Uh,
Bir şey mi istedin baba?
İlacımı alacaktım.
Tamam, otur sen.
Demet kızım, karışmak istemiyorum ama bir şey mi yaptı Zeynep?
Hayır baba, bir şey yapmadı.
Peki demin niye öyle sert çıkıştın?
Çünkü ben sadece çocuğumu korumak istiyorum.
O çocuktan mı? İstersen ben gidip konuşayım.
Hayır hayır, sen karışma, ben hallederim.
Hayır, yemeğe gelmedi. Odasından da çıkmadı hiç. Bir bak istersen.
Tamam baba, bakarım şimdi. Zeynep, hadi kızım yemek. Ah Zeynep ya, ah Zeynep ya.
Ne oldu kızım?
Yok bir şey baba, yok. Cihan, konuşmamız lazım.
So, my friends are playing live music at this bar tonight. You should come.
right, cool. Um, arkadaşlarıyla birlikte şey bara gideceklermiş canım.
Anladım onu, anladım.
Gidelim mi?
Bilmem. Bana fark etmez Kerem.
<laughs> Uh, yeah, you know, we probably shouldn't. Um, I mean, you know, school, it's been a long day.
Come on, it'll be so much fun.
Aa, ama canım çok eğlenceli olacak.
Onu da anladım Keremcim.
Aha.
Sen de anladın mı?
<laughs> Aha.
Hı hı.
Ee, ya gerçekten bir yorgunuz biraz. Biraz baş başa kalacağız bu akşam.
Peki. Nasıl istersiniz?
Böyle istiyoruz. Gitmedik diye kızmadın değil mi?
Yo, neden kızayım ki?
Ne bileyim, eğlenceli olabilir. Bilemedim işte.
Benim keyfim gayet yerinde.
Peki. Kerem,
Ha.
sen hani şey demiştin ya bana, ne olursa olsun seni ne kadar sevdiğimi sakın unutma diye.
Evet.
Sen de ne olursa olsun kim ne derse desin seni ne kadar sevdiğimi unutma, tamam mı?
Güzelim, sen benim bir tanemsin. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ama arada duymak da hoşuma gidiyor tabii yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.